Ay, uy, ama, ay, lan ya oturan Bilal, çeksene şunu gözümden ya.
Niye çekecekmişim? Biz böyle haberleşiriz.
Ya ne pis huyunuz var oğlum ya. Bak hala gözüme gözüme tutuyorsun aynen ya.
Al kardeşine bir cep telefonu da tutmayalım o zaman. Tehlikeyi haber vermeye çalışıyoruz herhalde.
Tehlike mi? Ne tehlikesi?
Vahşi Batı'nın en hızlı kovboyu bizim kasabaya geliyormuş.
Ney? Esas mı diyorsun la? Anam, Vahşi Batı'nın en hızlı kovboyu ha?
Bizim de hızlanmak için çalışmalara başlamamız lazım Necati.
Oldu, hemen başlayalım o zaman. <laughs> Hop bak gördün mü? <laughs> Uçtu silah. <laughs> Ay, hop bak ala. Ha, silah nerede lan? <laughs> Hop bak gördün mü? <laughs> Ala ah, kafama düştü. <laughs> Hop bak.
Oh, dikkat etsene Necati.
<laughs> Pardon canım, pardon. <laughs> Şuraya koyayım da ben bunu. <laughs> Anam ayağımı vurdum. Anam. Hadi dur lan, kaçma. Kaçma, kanundan kaçamazsın sinek.
Ya hasta mısın kardeşim? Ne uğraşıyorsun benimle?
Sus bakayım sinek oldu sinek. Seni yakalamayı başarırsam ellerim hızlanmış demektir. Hop kaçma lan. Hop hop kaçtı. Allah bu da kaçtı ya. Hoppa! <laughs> İşte yakaladım seni. Hızlıyım, hızlıyım artık ben de hızlıyım. Yuppi!
Ya bırak beni, yeter ya. Yeter ya, bırak beni ya.
Necati, Necati geliyor, geliyor. Vahşi Batı'nın en hızlı kovboyu geliyor.
He, gelsin. Artık ben de hızlıyım. Geleceği varsa göreceği de var.
Oh be.
<laughs> Ha. Ah.
Anam, işte geldi.
Uy uşaklar, ha bakayım ne yapıyorsunuz? İyiyiz. İyiyiz diyorsunuz da sen benim anamı tanıyor musun, babamı tanıyor musun, amcamı tanıyor musun, eniştemi tanıyor musun, halamı tanıyor musun, yeğenimi teyzemi tanıyor musun? Uy!
Tanımıyoruz.
Tanımıyoruz. Ha bakayım o zaman sen benimle niye konuşuyorsun? Sen benim kardeşimi tanımıyorsun, abimi tanıyor musun, ablamı tanıyor musun, dayımı tanıyor musun, bacımı tanıyor musun? Uy uy aşkım, <laughs> aşkımı tanıyor musun, yeğenimi tanıyor musun, askır arkadaşımı tanıyor musun? Da! Sen benim dıdımın dıdımın dıdısını tanıyor musun? Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın eltisinin görümcesini tanıyor musun? Anamı dıdımın dıdımı tanıyor musun? He? Ay oğlum yeter abi, bu neymiş ya?
Oğlum Necati, adam hakikaten çok hızlı çıktı.
Olsun Bilal, biz ondan da hızlı olabiliriz. Sen benim babamı tanıyor musun?
Öyle değil o, öyle yapmıyor. Sen benim anamı tanıyor musun, babamı tanıyor musun, onu tanıyor musun, oturan...
Ya oğlum sen iyice yavaşsın ya. Sen benim ebemi tanıyor musun? Ebemi, ebemi. Ben senin ebeni tanıyor muyum? Ben senin ebeni tanıyor muyum ya? <laughs>